O büyük yanlışlıktan, affedilmez hatayı işlediğim günden beri senden haber alamadım. Deli gibiyim. Hasta mısın, bana mı kırıldın yoksa? Yoksa kötü bir hadiseye mi sebep oldum? Yalvarırım hemen iki satır yaz bana. Ne yaptığımın farkında bile değilim. Acele cevap yaz bana Nalan.
Nalan Hanım'a mektup var efendim.
Bana verin. Teşekkür ederim.
Yavrum, bu mektup eline geçtiği zaman annenin kemikleri çoktan çürümüş olacaktır. Seni çok seven, senin üstüne titreyen bir hasta kadın sana hasret ölürken bu satırları ağlaya ağlaya yazıyor. Benim sevgili kızım. Belki anneni sana çok fena bir kadın olarak tanıtmışlar. Belki de sendeki anne sevgisini silmek için bana iftira etmişlerdir. Bunların hiçbirine inanma. Bu mektubu eline verecek olan Kenan'a sorarsan, senden hiçbir şey gizlemeyecektir sanırım. Ben çok talihsiz bir kadınım yavrum. Gönlümün arzularından ziyade bağlı olduğum hüküm ve nizamların çerçevesinde yaşadım. Saadet ve refah içinde kan ağladım, kan tükürdüm. Fakat sen bana benzeme Handan. Ellere değil, gönlüne tabi ol. İyi düşün, sevdiğin, istediğin adama var. Uzun yılları aşarak sana kadar gelen bu sözler, annenin bağrından kopmuş candan nasihatlerdir. Seni büyümüş, yetişmiş bir genç kız olarak görmek, istediğim iyi bir adamla evlendirmek saadetinden mahrumum. Talihsiz kızım, seni daha birçok zaman bağrıma basmak isterdim.
Öksürüklerden ciğerlerim parçalanıyor. Seni son bir defa görmek isterdim. Kim bilir şimdi neredesin Handan? Bu satırları okurken eminim ağlayacaksın. Annenin unuttuğun sesi kulaklarına yeniden fısıldanıyor sanacaksın. Uzun yıllar sonra duyduğum bu sesi dinle. Sana ne söyledimse yap. Acele etme. Sevdiğin, tamamıyla sevdiğin, istediğin adama elini uzat. Bu adam uzun boylu, güzel bir deniz subayı olursa ruhum sükûna erecektir. Hasretini çektiğim o parlak neşeli gözlerinden öper. Saadetler dilerim yavrum. Annen Nalan. Kızıma on sekiz yaşına gelince verilmek üzere. Kutsi Baba.
Söyle yavrum.
Senden bir ricam var Kutsi Baba.
Emret kızım.
Kenan'a acele bir telgraf çekmeni istiyorum.
Telgraf teğmenim.
Kenan, ölüyorum, çabuk gel. Nalan.
Kenan!
Seni bekliyordum. Tam vaktinde geldin. Bazı meseleler hakkında görüşmek istiyorum seninle.
Nalan. Nalan nasıl?
Nalan öldü.
Öldü mü?
Evet. Öldü.
Nalan. Nalan.
Boşuna ağlama. Gözyaşı hiçbir şeyi geri getirmez. Metresini bile.
Aklını başına topla. O benim metresim değildi.
Yalancı düzenbaz! İnkar edeceğine erkekçe konuş, hakikati söyle! Nalan'la münasebetiniz ne zaman başladı?
Başlamadan öldü. Nalan'la sevişmek, bunu sizin yüzünüze karşı bugün haykırmak bana sonsuz bir zevk verecekti. Çünkü karına o çirkin kelimeyle itham edecek kadar basit bir insansın sen. Evet, ona olan aşkımı inkar etmiyorum. İlk gördüğüm andan beri taparcasına sevdim onu. Taparcasına. Ama asla benim olmadı. Sana ihanet etmedi.
İnanmak elimden gelmiyor.
Herkesin vicdanını kendi vicdanınızla ölçmeyin. Evet, Nalan'a olan aşkımı inkar etmiyorum. Fakat inanın sözüme asla benim olmadı. Size ihanet etmedi. Etmedi. Etmedi.
Yemin eder misin? Askerlik şerefinin üzerine yemin eder misin?
Evet. Yemin ederim. Asla benim olmadı. Asla.
Koş. Koş, belki yetişirsin.
Anlamadım. Nalan?
Evet. Nalan yukarıda son nefesini vermek üzere. Çabuk ol. Koş, durma.